İyi günler sevgili seyirciler. Yeni bir sağlık programıyla sizlerle birlikteyiz. Bugün programımızın konuğu Dr. Hakan Özkul hocamız. Dr. Hakan Özkul hocamızla birlikte bugün çok ciddi sağlık sorunlarını konuşacağız. Özellikle şeker hastalığından damar tıkanıklığına, hemoroid rahatsızlığından diz eklem rahatsızlıklarına, cinsel problemlere ve kısırlığa kadar toplum sağlığımızı tehdit eden pek çok konuda bir sohbet gerçekleştireceğiz. Görüş ve önerilerini alacağız. Hocam programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Programımızın süresi içerisinde dilerseniz ben hızlı bir şekilde şeker hastalığını size sormak istiyorum. Toplumumuzda gerçekten çok yaygın ve insanımızı sağlığını ve yaşam kalitesini tehdit etme noktasında da belki ilk sırada gelen bir rahatsızlık. Özellikle sormak istiyorum, şeker hastalığı belirtilerini nasıl anlayacağız ve bununla nasıl mücadele edebiliriz?
Şimdi öncelikle insanların şunu çok iyi bilmesi lazım. Herkes şeker hastalığına yakalanma için aday. Bu hastalık gittikçe toplumda çok yaygınlaşıyor.
Evet.
Sadece Türkiye'de değil, dünyada da öyle. 2030 yılında 500 milyondan fazla insan şeker hastası olacak. Belki de siz de şeker hastasınız, ben de şeker hastayım, bilmiyoruz. Çünkü bu hastalık ileri safhalara gelip de organ kayıplarına sebep olana kadar çok masum seyrediyor.
Evet.
Hastalık çok masum seyrediyor. Bir ağız kuruluğu, çok sık idrara işte çıkma, geceliğin birkaç kez idrara çıkma. İşte yaram normalde 2 günde iyileşir ama 4 günde iyileşir. Hafif ayağımda karıncalaşma var. Ya cildin çok kuru ve kaşıntılı. Bunlar çok masum belirtiler. Hiç aklınıza gelmiyor şeker hastasıyım. Ama bir bakıyorsunuz basit bir kan tahliliyle beraber şeker hastası olduğunuz ortaya çıkıyor.
Evet.
Oysa ki bu hastalık ölümcül bir hastalıktır. Bakın bunun altını çizmek istiyorum. Bu hastalık ölümcül bir hastalıktır. Bu hastalık organlara yüksek şeker dolayısıyla organlara direkt zarar veriyor. Dolayısıyla beyninize, kalbinize, böbreğinize, karaciğerinize zarar veriyor. Doğrudan organlara zarar veriyor. Başka? Damarlara zarar veriyor. Damarların yapılarını bozuyor ve dolayısıyla tüm organların fonksiyonlarında bozukluklara sebep oluyor. Kalbe zarar veriyor. Hem kalbini kasına zarar veriyor hem damarına zarar veriyor. Kalp krizi yaşıyorsunuz. Beyninize zarar veriyor. Zaten beyninize zararı damarlara da zarar verip felçe kadar götürüyor. O süreç içerisinde de işte konsantrasyon bozukluğu, hafıza kaybı gibi aslında sizin sağlıklı düşünmenizi de engelliyor.
Pek çok yan etkileri.
Organlara, göze zarar veriyor, göz körlüğüne sebep oluyor. Böbreğe zarar veriyor, Kronik böbrek yetmezliğine, yani diyalize girme noktasına geliyorsunuz. Bakın bugün diyaliz hastalarının %50'sinde sebep şeker hastalığıdır. Tabloyu düşünebiliyor musunuz? Ve bunların çoğu kez bir tanesi var, öbürü yok değil. Sonuçta bütün organlar ve damarlar ve sinirler etkilendiği için bir bakıyorsunuz hastanın tüm organları adeta iflas etmiş.
Evet.
Çok kötü, çok tehlikeli bir rahatsızlık cinsel fonksiyonlara bozulmasına sebep oluyor. 5 yıllık bir şeker hastasında bakıyorsunuz iktidarsızlık hastalığı ortaya çıkıyor. Sperm eksikliği ortaya çıkıyor. Kısacası demek istiyoruz ki bu hastalık her organın fonksiyonlarını bozuyor. Damar tıkanıklığına sebep oluyor. Damar tıkanıklığına sebep oluyor. Organ kaybına, yani el ayak kaybınıza sebep oluyor. Düşünebiliyor musunuz? Elinizin kesildiğini, ayağınızın kesildiğini. Çok tehlikeli bir hastalık, ölümcül bir hastalıktır. Sinsi bir hastalıktır. İnsanı adeta kemiren bir hastalıktır. Şimdi bununla ilgili tabii ki tedavi metotları var. İlaç tedavileri vesaireler. Biz hastaların bu tedavilerini yapmayın zaten demek mümkün değil. Bir tıp adamı olarak bunu söylememiz mümkün değil. İnsanlarımız zaten de ilaç veya başka tedavileri yapıyor. Ama burada bizim özellikle uzmanı olduğumuz ve tecrübelerimiz ile beraber etkinliğini çok iyi gördüğümüz fitoterapi üzerinden bahsetmek istiyoruz. Bu hastalık yeni bilinmiş bir hastalık değildir. Yani 20. yüzyılda bulduğumuz bir hastalık değil. Binlerce yıldır insanların tanıdığı ve bildiği bir hastalıktır. İbn Sina'nın bildiği ve bitkiyle tedavi ettiği bir hastalıktır. Hindistan'daki tıp adamlarının o zaman dahi bildiği ve bitkilerle tedavi ettiği, Uzak Doğu'daki tıp adamlarının bildiği ve bitkilerle tedavi ettiği bir hastalıktır. Bugün ama biz onların bilgi birikimine modern tıbbi bilgileri de ekleyerek hem tıbbi bilgiyi hem de bitkilerle ilgili yapılan, bugün bakın milyonlarca bilimsel araştırma yapılıyor bitkilerle ilgili olarak. İnsanlar bitkilerin nasıl insanların hastalıklarına şifa ettiğini gördükleri için, tıp dünyası bunu fark ettiği için adeta çılgınca bitkilerle ilgili araştırmalar yapıyor. Evet. Bizim kendi gözlemlerimiz de var. Hasta bakıyorsunuz böbrek yetmezliğinin neredeyse seviyesine gelmiş ama fitoterapi tavsiyelerini dinliyor. Hastanın böbrek fonksiyonlarında iyileşme oluyor. Gözünde problem var, artık görme bozukluğuna neredeyse uğramış. Hasta bakıyorsunuz görme fonksiyonları iyileşiyor. Her şeyi anlatmak çok mümkün değil. Ama şunu söyleyeyim. Hasta size söyleyemiyor. Siz ancak açtığınız zaman konuşabiliyorsunuz. Derdini anlatabiliyor size. Hasta iktidarsızlık yaşıyor. Gencecik insan, 45 yaşında bir insan ama iktidarsızlık problemi yaşıyor. 5 ay sonra size geliyor, dua ediyor. Siz belki onun şeker hastalığını çözüm buluyorsunuz. Ama bir taraftan iktidarsızlığa da sebep olduğu için o problemine de çözüm buluyorsunuz. Şunu demek istiyoruz. Bu hastalık evet insan törpüsü, ömür törpüsü bir hastalıktır.
Evet.
Ama bugün geçmişteki bilgiye, yani 1000 yıldır insanlar bu hastalığı tedavi ediyorlar.
İbn Sina da tedavi etti. Ama biz onlardan çok daha fazla iddialı konuşuyorum. Niye? Bugünkü bilimsel verileri de biliyoruz. Tecrübelerimizle de görüyoruz ki bu kronik hastalıktan insanlar kurtulabilirler. Yeter ki doğru bitkileri kullansınlar, doğru fitoterapi metodunu uygulasınlar. Burada fitoterapiyi kullanmaktan değil, bu işin uzmanı olmayan insanlardan bu bilgiyi almaktan korksunlar. Yoksa evet, hastalık ömür törpüsüdür ama bu hastalık tedavi edilmez değil.
Yani uzman